Yine bas.
Yeme yeme. Sen böyle mi poğaça yapacaksın dedene?
Tamam. Yine bas.
Hı?
Diğeri yapmayacağım. Yine bas ona.
Neli yapacağım poğaça? Ver gel oraya.
Yine bas ona. Kıymayı yapacağım.
Kıymalı yapacağım.
Kıyma yap.
Kıyma yapacağım.
Kıyma.
Hı. Sen onu kime yapıyorsun?
Dedeme.
Deden yiyecek mi onu?
Yiyecek. Neneme yapıyorum, dedeme neneme.
Hı.
O nenemin.
O nenenin.
O dedemin küçücük. O da benim. O da Cem'in senin. O da Dilara'nın. Para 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 para.
Öyle mi poğaça yapılıyormuş? Hı?
Böyle yapalım.
Evet. Ne yapacaksın Azra? Sen neli poğaça yapıyorsun?
Kıymalı.
Kıymalı poğaça mı varmış?
Evet.
Kıymalı poğaça. Ayaz, Azra kıymalı poğaça yok yok.
Evet var.
Sen hepsini un yaptın onu.
Azra bana bak bakayım.
Un yaptın o poğaçayı dede yemez.
Dede.
Yemez yemez.
Yer.
Yemez yemez.
Yer.
Neresi yesin? Ne yaptın? Ne hale getirdin?
Azu sen yapmayı biliyor musun?
Ancak sen yiyorsun.
Yemeği biliyorum.
Sen yemeği biliyorsun, yapmayı bilmiyorsun Azra.
Yapmayı. Ne yaptın?
Sen ne yaptın?
Hı. Bak görüyorsun.
Kapat.